Efendim?
Seni de beklettik, çok özür dileriz. Malum İstanbul trafiği.
Neredesin ulan?
Şş, bana bak. Yoksa bu randevuyu ertelesek mi diyorum? Belki başka işlerin falan vardır ha?
Resul Şah var. Kızımı hele bir getirme. Seninle hele bir oynarım ki.
O zaman başka bir yerde buluşsak nasıl olur? Bak deniz havası aldım mesela. Biraz da orman havası al bakalım. Bahçeköy Parkı'na gelin Nizar.
Ulan Beyus. Bir gelme. Kızıma bir şey yapmış ol.
Nereye çağırdın Nizar Bey?
Yürü hadi.
Miço bak oğlum, seninle bir konuda anlaşalım. Öyle her gördüğün kancığın arkasından gitmek yok. Geçen gün takıldın gene birinin peşine, çok üzdün beni. Seni sevmesem umursamam. Oğlum sen akıllı, asil, aristokrat bir arkadaşsın. Öyle her gördüğün kancığa yüz verilir mi? Hadi bir halt yesen gene bir şey demeyeceğim. Ama olayı yüzüne gözüne bulaştırıyorsun. Sonra da kuyruğunu bacağının arasına sıkıştırıp dönüp geliyorsun. İşte bundan sonrası aptal bir balık gelip oltamıza takılana kadar sabırla beklemek. Sabırsız Miço, hadi sen git dolaş biraz oğlum. Miço, oğlum iyi misin?
Umarım iyidir. Birden önüme çıktı. Frenledim ama.
Eğer ona bir şey olursa seni yaşatmam şehir züppesi. Yaşatmam.
Görmedim. Aniden çıktı. Bakın özür dilerim.
Geç direksiyona.
Efendim?
Geç direksiyona! Kapıyı aç.
Dayan. Dayan Miço. Dayan oğlum, az kaldı. Ne diye bakmadın sağına soluna? He? Hayvan oğlu hayvan. Anlatmadım mı sana kaç defa? Kas kafalı mısın Miço? Affedersin. Acıyor biliyorum. Neresi, bacağın mı? Kırık varsa yandım Miço. İkimiz de yandık.
Nasıl durumu?
Soru sormayı bırak, sen önüne bak.